Kanuni Sultan Süleyman Han dönemi sadrazamlarındandır. Uzun boylu, gayet iri ve tombul olmasından dolayı kendisine Semiz lakabı verilmiştir. Efendim kendisi Herseklidir. Oradan askere alınarak İstanbul'a getirilmiş, sarayda yetiştirilerek Yeniçeri ağası Rumeli Beylerbeyi olduktan sonra bin beş yüz kırk dokuzda vezirlikle Mısır valiliğine tayin edilmiş efendim. bin beş yüz altmış birde veziri azamlığa getirilmiştir. Veziri azamlığı çok uzun sürmemiş ama sulh politikasını e, gütmüştür ve sulh e, anlaşmaları yapmıştır sekiz yıl sürecek Avusturya ile Avrupa ile. Bu manada da ehemmiyetlidir. Dediğimiz gibi çok fazla sadrazamlık yapamamıştır. bin beş yüz altmış beşte sebebi bilinmemekle birlikte e, bir anda vefat etmiştir efendim. Kabri Eyüp Camii avlusunda Hacı Beşir Ağa türbesinin yanındaki küçük hazirededir.